Herkese merhabalar. Bugün bir dışarı çıkalım dedik arkadaşlar. Asilüma'nın birkaç eksiği vardı. Kıyafeti olsun, işte böyle araç gereç vesaire, onlara da bakacağız. E-Bebek ve Optimum AVM'ye gitmeye karar verdik ve son dakikada aklıma Mutlu Kids geldi. Mutlu Kids'e geçen sene gitmiştim ve çok uygundu ürünleri. Şimdi oraya geldik ve kapının önündeki ürünlere bakacağız Asilüma için. Başlayalım. Burası da Ümraniye'de Cengiz Topel Caddesi üzerindeymiş.
Cengiz Topel Caddesi.
Şey de yakın değil mi hayatım? Hisar Hastanesi'nde de mi yakın?
Ha, Hisar Hastanesi'nin yukarısında kalıyor zaten.
Aynen. Çamlıca Hisar Hastanesi'ne çok yakın. Direkt yukarısında. Şimdi inip bakalım, size ürünleri göstereceğim. İnşallah güzel şeyler buluruz.
Şimdi Mutlu Kids'ten çıktık. İlerliyoruz e-bebek mağazasına. Çamlıca şubesine gitmek istedim. Daha önce oraya hiç gitmedim ama çok merak ediyordum. Çünkü bayağı büyük gözüküyor. Umarım gittiğimize değer. Mutlu Kids'te de arkadaşlar açıkçası ben şort istiyordum. Geçen sene şort bulmuştuk. Çok güzeldi. Çeşit çeşit böyle çiçekli çiçekli, ince ince, efil efil ama maalesef bu sene öyle bir ürün getirmemişler hiçbir şekilde. Asil'le biz de hayır, Asel top gördü. <laughs> Evet, sol taraftalar.
Hadi ya.
<laughs> Asel top görünce dayanamıyor ve kimin topu olursa olsun onu elinden almaya çalışıyor. Hani bütün toplar Asel'in gibi hissediyor. <laughs> Ondan sonra Asel'de birkaç pijama vesaire bir şeyler aldık. Onları da eve gidince göstereceğim. Fiyatlar da makul, güzel. Şey değil yani, hiç fazla değil gerçekten. Kesinlikle tavsiye ediyorum burayı. Gelip bakmanızı. Evet. Ebeveğe geldik şimdi. Üst kata çıkacağız ve önce Asel'in altını değiştireceğim. Merhaba babası.
Merhaba. Geldik herhalde.
Geldi.
Destek.
Şimdi bakalım neredeymiş. 200 kat mı dedi? Bir üst kat mı dedi bize? Bir üst katmış. Yukarı çıkacağız bir daha. Yazıyormuş orada zaten, baksana.
Ben de bir üst kat dediği için.
Gerek bakarız aynen. 200 kat demedi. Semih gelmişken bir daha çıkmayalım olmazsa ya.
Ne?
Bir daha çıkmayalım olmazsa bir tane şu kilitten alayım da. Buraya bir daha olmazsa belki çıkmayız.
Üst katta oyuncaklarımız da var isterseniz. Bilginiz olsun.
Tamamdır. Aha, teşekkürler.
Ah, gözlüğümü tak kızım.
Bugün babamız bizim için izin aldı.
Evet, erkenden geldim işten. 3 saat erken çıktım.
Mutlu musun?
Yani.
Bayağı. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Evet, alt değiştirme operasyonu tamamlandı. Şimdi biraz oyuncaklara bakalım. Ya şunları çok seviyorum, böyle şeyleri. Hikaye herhalde değil mi? Sayıları, hayvanları öğreten oyuncak. Hem İngilizce ve Türkçe olarak. Şu yastıklar da çok hoşuma gitti. Ya fotoğraf makinesi. Çok hoş. Asel'e bir kum oyuncakları falan bakacağız ama burada var mı bu katta bilmiyorum.
<laughs> Bundan bizde var. Asel'de bir de şu bisikletten. Burası kolay uyku için olan bir kısım. Dönenceler, uyku arkadaşları vesaire. Kum oyuncakları görürsen haber ver hayatım.
Ne?
Kum oyuncakları. Yok gibi ya. Kum oyuncakları şaka gibi. Evet, bir önceki videomda anlatmak istediğim şeyler bunlardı arkadaşlar. Tekli olarak satılan manyetik oyuncaklar. Benimkisi böyle kendinden göstermiyor ve levhası da var. Onun üstüne takılabiliyor. Bu şekilde. Bakalım başka bir şey varsa alacağım. Dediğim gibi buralarda beşlik falan klasik ebebek yani. Evet, biz ebebekten çıktık. Yani kapısının önündeyiz şu anda. Genel olarak hani bir ekstra indirim vesaire yok tabii ki. Anneciğim. <laughs> Asel de acıktı. Kayısı almış yanıma, şimdi onu kıtlıyor. Kıtlıyor yalnız. <laughs> Şimdi Optimum'a gideceğiz. Biraz outlet orası. LC Waikiki ve Defacto'ya bakmak istiyoruz. Buradan da bir iki bir şey aldık. Diş macunu, diş fırçası da aldık. Aseltoş'a başlayacağız artık. Evet. Yemeklerden sonra artık alışkanlığımıza başlayacağız. Öyle devam edeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi el salla. El salla anneye. Heh, aferin. Hadi gidelim.
Şimdi Optimum AVM'ye geldik. LC Waikiki'ye bir gezeceğiz. Başka yere gidiyor. <laughs> Tamam o zaman. Bebek bölümüne geldik.
Mayo da istiyorum ama tabii ki de bunlar büyük Asel'e. 13-14 yaş diye söylüyor mesela. Evet. Aa, çok tatlı. Çok hoş. Mesela fiyat 30 lira, gayet güzel. Kot, beyaz bir kot. Aa, bu da çok tatlı. Uzun kolluymuş. Ne kadarmış? 25, gayet güzel. Aa, çok hoş. Bunda fiyatı 60. Minik mayolar buradaymış. Bu 12-18. Tabii ki de Asel'e bir en azından bir 18-24. Ne kadarmış? 60. Evet, sandviçler de burada. Hemen direkt gözüme şu çarptı. Çok tatlı. Fiyatına kadar yazmıyor. Tam da 21 numaraymış. Gerçi 20 numara giyiyor Asel. Ozan nerede? Çok tatlı. 21 numara bu da. Şu da. Şu da güzel. Mesela burada şortlar ne kadarmış? İkili şort 37 lira. Gayet güzel.
Buralarda tabii daha minikler için. Ya bir damla bir karış. Bir şortu da var bir de. Bu da çok güzel. 60. Fiyatı da. Aa, çok güzel. Hepsini beğeniyorum. Bu da 40. Bu şekilde fiyatlar arkadaşlar. Ben şimdi Asel Hocam'a bakacaklarıma bakayım. Sonra çıkalım. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Dün size bir alışveriş vlogu çekmeye çalıştım. Devamında da eve geldik. Yemekti vesaireydi falan filan, artık yorulmuştuk. Aldıklarımı çekemedim. Bugün size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk olarak Mutlu Kids'e gittik. Orayı size çekmiştim. Onun yine aynı şekilde sırayla devam edelim. Neler aldığımı göstereyim size. Şimdi ilk olarak Asel'e sadece ihtiyaçlarım doğrultusunda alışveriş yapmaya çalıştım. Ne kadar hoşuma gitse de ve ucuz olsa da almamaya çalıştım. Sadece ihtiyaçlarımı almaya gayret ettim yani. Şimdi Asel'in bir şapka eksiği vardı ve şöyle bir şapka tercih ettik. Birkaç model baktık. Bu çok hoşumuza gitti. Ve bu markayı da Kitty markasını görüyordum başka yerlerde ve burada da bayağı uygun açıkçası. İnternetten baktığımda 40, 50, 60 diye gidiyordum. Bir şapka yani. <laughs> Hani sanki şeydir yani ultraviyole ışınları engelleyen şapkalardan da değil yani. Basit bir şapka. Neyse çok uzatmayalım. Burada da fiyatı 29.90'dı. Mutlu Kids'te de her şeyde %20 indirim vardı. Bu da o yüzden 25.90'a düşmüştü sanırım. Pardon, 23.92'ye düşmüş fiyatı. Şekilde arkası cırcırtlı ayarlanabilir bir şapka. Beğendik, Asel de sevdi. Şekilde somon renginde. Şapkamız 23.92'ye gelmiş oldu. Şöyle iki tane pijama aldım. Asel'in pijama eksiği vardı. Bunun altı nerede acaba? Hah, burada. Güllü bir <laughs> pijama. Fıstığım. Fıstığım uyanmış gelmiş. <laughs> Şöyle güllü güllü. Evet anneciğim. Altı da böyle güllü güllü. <laughs> Bunların da fiyatı pijamalar 19.90'lı. Gayet uygun yani. %100 pamuk, çok güzel. 19.90'dan 15.92'ye düşüyor. Aynı şekilde bir pijama daha aldım. Bu da öyle 15.92'ye düşüyor. Bu da biraz böyle hani erkek <laughs> kıyafeti diye görebilirsin ama benim çok hoşuma gitti. Böyle tropikal bir iklimi gösteriyor. İşte kuşlar, yaprak falan. Altı da şöyle düz bir gri. Bunu normal bir gündelikte de giydirebilirim. Pijamaları da biraz büyük aldım açıkçası. 2 yaşlı sanırım. Aynen 2 yaş olarak aldım. %100 pamuk, gayet güzel. Ürünleri de beğendim.
Anneciğim fıstığı. <laughs> Şöyle ikili bir takım aldım, altlı üstlü. Şöyle tavşanlı, altı da şöyle siyah bir tight. Bunu ayrı da giydirebilirim yine o şekilde. Bunu da 4 yaş diyorum, aslında 4 yaş değil yani. Asel'e hafif böyle dizine yakın gelir yani. Baktığında da orada gayet iyi yani. Giydiririm ben bu yazda, bir dahaki yazda gibi. Bunun da fiyatı 24.90'dı. Bu da 19.92'ye gelmiş oldu. Aynı şekilde şöyle de bir uzun kollu takım aldım. Bu da böyle geçiş döneminde sonbahara geçişte falan giydiririm dedim. İncecik zaten. Hafif böyle serin havalarda falan da giyebilir. Böyle üstünde de bir kedi var. Çok tatlı, altı da böyle ince bir lacivert tight tarzı bir şey. Bu da dediğim gibi yine fiyatı 19.92'ye gelmiş oldu. Mutlu Kids alışverişimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi Ebebek'e gitmiştik. Ebebek'i göstereyim size. Ebebek'ten yine tekstil ürünlerinden devam edelim. Şöyle yine bir sonbaharda falan giyebileceği meşhur Ebebek'in Hello Baby koleksiyonun body'sinden aldım. Bunun da fiyatı 17 lira. Şöyle pembesini almıştım. Asil'in şortu hiç yoktu. Bir tane falan vardı. Bir ya da ikidir en fazla. Şöyle iki tane penye şort aldım. Özellikle penye şort aradım. Bunları da 1,5 yaş olarak aldım. Ki bu bir dahaki sene bile giyer çünkü bizim kızımız biraz zayıf. <laughs> Sağlığı falan çok şükür yerinde. Kilosu normal ama bana göre zayıf. Bunların da fiyatı 17 lira tane olarak 17-17. Bunlar da bu şekildeydi. Şöyle 3 tane de çıt çıtlı askılı atlet aldım. Bunları da 1 yaş aldım ama bayağı uzun yani. 1 yaşta Asel'e baktım bayağı bayağı bol bol giyebilecek şekilde. Bundan 3 tane aldım. Bunun da adet fiyatı 8 lira. 3 tane bu şekilde. Ya bir tane çok tatlı bir tulum aldım şöyle. Ay annem. <laughs> Azel Taş da beğendi. Şöyle bakar mısınız? Tamamen vintage kolları, yakası, çiçeği, rengi böyle ince keten bir kumaş. Çok güzel. Altı lastikli. Orta kısmı çıt çıtlı. Rahat açabilmek için. Bu da 1,5 yaş aldım. Çünkü 2 yaş aşırı büyüktü. Bunun da fiyatı 34.93'e düşmüş. Çok uygun fiyatı aslında 34.93 olması. Eski fiyatı da 70 liraymış. Gayet iyi. Çok hoş. <laughs> 70'ten 49'a düşmüş aslında. Burada 49 yazıyor da önceki ben fiyatına baktım sonradan. 70'ten 34'e düşünce hemen aldım.
Daha sonra şöyle bir kısa kollu aldım. Bu da 20 liraydı. Avokadolu bir tişört. Bunu da ne kadar almışım? 2 yaş, yani 3 yaş almışım ama gözüktüğü üzere Asel'e gayet olabilecek bir <laughs> boyda. Daha sonra önlüklerimiz artık böyle <laughs> iyice perişan olmuştu. Çok lekeli falan. Böyle hani bir yere götürdüğümde, tam bir yere gitmiyoruz tabii ki artık pandemiden dolayı ama olur ya, bir dışarıda yemek yedirdiğimde falan o kadar lekeli ki çünkü artık şöyle bir önlük alayım dedim. Şekilde önü havlulu, arkası plastik. Tamamen plastik olanlar ve cepli olanları kesinlikle kimseye önermiyorum arkadaşlar. Çünkü silmek olmuyor. Yani yıkamak gerekiyor o önlükleri ister istemez. Çünkü onların da iç kısımları böyle mışamba gibi oluyor ve oraya doldukça ve siz yıkadıkça tam iyi kurumazsa, her zaman iyi kurutamıyorsunuz çünkü. Kenarlarda elbet ıslaklık oluyor ve buralar küfleniyor maalesef ki. O yüzden o <laughs> önlükleri cepli olanları asla önermiyorum. Benden tavsiye. Bunun da fiyatı 16 lira, 15.99 bu şekilde. Daha sonra arkadaşlar Aseltoş'a bir suluk aldık. Bu şekilde. Hemen dün kullandı zaten. Şöyle açılıyor. Kolay bir açılması var. Kendisi de açabiliyor. Aynı zamanda bunun bir de yanında şey de vardı. İpi de var. Şuralardan geçirebiliyorsunuz. Yanınıza da alabiliyorsunuz kolayca. Bunların fiyatını tam hatırlamıyorum ama 23 lira olması lazım. Çünkü diğerleri böyle faturaya geldiği için SMS olarak. O yüzden şu anda tam net bilmiyorum. Diğerlerinin etiket üstünde de o yüzden söyleyebiliyorum. Bir kulak çubuğu aldık. Bunu da banyodan sonra kullanıyoruz. Çünkü Asel'in kulakları akıyor yani. Bildiğim buralara bakıyorum hep dolmuş <laughs> yani. Bunun da fiyatı uygundu ya. Tam hatırlamıyorum ama 4 lira falan olması lazım. Ve yine her zamanki meşhur bisküvimizi de aldık. <laughs> Bu daim olması lazım. Asel Toş çok seviyor. Ve artık diş fırçalama kısmına geçeceğiz. Çok şükür üsttekiler de çıktı. Dördüncü de çıkmak üzere. 3 tane çıktı. Ve diş fırçalamaya doktorumuz altlı üstlü 2-2 çıksa bile fırçalamaya geçebilirsiniz artık dedi. Bu da biraz parlıyor mu? Şöyle Rox, aynen Rox markasının şu 0-3 yaş için kullanılan minicik diş fırçasını seçtik. Bunun fiyatı ne kadardı? 28 ya da 32 olması lazım. Çok pahalı. Bir minicik diş fırçası çok pahalı ama yıpranmadan uzun süre gidebileceğini düşündüğüm için aldım. Bu şekilde arkadaşlar ve ona tabii ki bir diş macunu da aldım. Bu da iki çeşit vardı orada yine Rox'un ve Eyüp Sabri Tuncer'in karadutlu. Yine içerisinde yazıyor işte SLS, titanyum, florür. Zaten florür kesinlikle olmaması lazım. Bunlar bulunmuyor. O yüzden ben de bunu tercih ettim.
Aslında yanında bir tane diş fırçası var ama bu bildiğiniz şey sert bir fırça yani tabii ki de onu kullandırmayacağım çocuğuma. Bu şekilde bunu aldım. Ha, Rox'un diş macunları 38 liraydı. Çok pahalı. <laughs> Bununkisi 15 falan olması lazım. İçerik olarak bu da temiz zaten. O yüzden bunu tercih ettim. Bepanthol'ün Baby pişik kremini aldım. Bepanthol gerçekten çok iyi bir marka. Bunu pişiğimiz olduğunda kullanıyoruz. Güzel. Tercih ediyorum. Ve bir tane güvenlik kilidi. Bir kapatmam gereken yer var. <laughs> Onun için aldım. Ondan sonra ve Asiluma'ya 1-2 aya yapabilirsem alıştırma küloduyla ve bir de lazımlık baktım tabii. Bir tuvalet iletişimine başlamak istiyorum çünkü artık öyle sinyaller aldığımı düşünüyorum. O yüzden ilk önce bir alıştırma külodu aldım. İstediğim lazımlığı da bulamadım açıkçası. Onu internetten alacağım büyük ihtimalle. Bu külotlar da 20 liraydı. Yani iki tanesi 20 liraydı. İki bedeni var. 10-15 kilo veya 15-20 kilo artık çocuğunuza göre alıyorsunuz. Bunu tercih ettim ve tuvalet iletişiminde de biliyorsunuz bunlardan yararlanmak gerekiyor. Bir kere çıktığında bez daha takılmaması gerekiyor. Ay gece takayım, dışarı çıktım takayım olmaması gerekiyor maalesef. <laughs> Maalesef diyorum çünkü o durumu nasıl tolere edebileceğim, nasıl bu stresle yönetebileceğim tam emin değilim. Bakalım hayırlısı olsun. Daha sonra lcwaikiki'ye alışverişimizi göstereyim. Şöyle ikili tişört aldım arkadaşlar. Şekilde beyaz, kedili. Bunlar ikili satılıyor. Mina, evet anneciğim, bir de kırmızı. Böyle ikisi birlikte 30 lira fiyatı. Bilerek kedi aldım çünkü Asel kedi hastası. Daha sonra tekini ileri atmış Asel. Ne aldım? Sandalet. Sonunda istediğim sandaleti bulabildim. Asel Taş'ı da orada denedim. Çok yakıştırdım. Çok hoşuma gitti. Ay evet anneciğim. Şöyle klasik bir sandalet. Çorapsız giydirebilirim. Denizde falan da giydirebilirim. Belki şu direkt denizde giydirilen deniz patiği mi artık ne deniyorsa, marka vermek istemiyorum şimdi de anladınız yani kaydırmaz taban şöyle ince patik formunda olanlardan da alabilirim. Denize gidersek Allah izin verirse. Ama bunlar yaz için ideal, iş görür. Gayet iyi. Yani ıslanınca böyle kurumama riski falan da olmaz. Tabanı falan da böyle çünkü plastik bir taban. Güzel, hoşuma gitti. Bunun da fiyatı 50 lira olarak söyleyebilirim. Bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.